Coğrafya sorumuza bakalım. Aşağıdaki turizm faaliyetlerinden hangisi yıl boyunca gerçekleştirilebilir? Arkadaşlar deniz turizmi, yayla turizmi ve yat turizmi, bu üçü yaz aylarında sadece yapılabilen faaliyetlerdir. Kayak turizmi ise kış aylarında yapılır. Yani bunlar mevsimliktir. Yıl boyunca yapılabilen turizm ise arkadaşlar burada inanç turizmidir. Cevabımız C seçeneğidir. Ülkemizde inanç turizm merkezlerine birkaç örnek vermemiz gerekirse arkadaşlar şuraları sayabiliriz. Van'da bulunan Akdamar Kilisesi, Trabzon'da bulunan Sümela Manastırı, Mardin'de bulunan Deyrulzafaran Manastırı, bunun dışında Diyarbakır ve Bursa Ulu Camii, Hatay'da bulunan Aziz Pierre Kilisesi, Antalya'da bulunan Aziz Nikolas Kilisesi, bunun dışında Konya'da bulunan Mevlana Müzesi, Şanlıurfa Göbekli Tepe'yi sayabiliriz. İstanbul'da Sultanahmet ve Ayasofya camilerini sayabiliriz. Bunun dışında bir bakayım arkadaşlar. İzmir'de bulunan Meryem Ana Evi'ni sayabiliriz. Bunlar inanç turizm merkezlerine önemli örneklerdir. Bu soruda cevabımız C seçeneği.